Bel ölçümü aldım yetmiş santim. Kalça ölçüm doksan dört santim. Kalça düşüklüğü ölçüm yirmi santim. Etek boyum da altmış santim tutuyor. Kalça ölçüm doksan dört santim. Yarısını alıyorum burada. kırk yedi santim. Bel ölçümün yarısı otuz beş santim. E, artı birer santim ekliyorum. Neye göre ekliyorum bunu? Eğer ölçülerimi alırken kıyafet üzerinde aldıysam eklemiyorum. E, kırk sekizden otuz altıyı çıkarttım. on iki santim kaldı. Bu on iki santim benim pens payım. Daha sonra bu pens payını böleceğim. Peki neye göre böleceğim? Ön pens, arka pens, yan pens olarak yazıyorum. Yazdıktan sonra iki santim ön pens verdim. Ön pensi her zaman ön pens en az olandır. Arka pens daha fazla olur ön pensten. Ee, yan penste geri kalanını da yanları bölerim. üç buçuk, üç buçuk toplamda yedi santim yapmış oluyor yan pensim. Ha, eğer ki bu kişinin fizik yapısına göre bu ölçüler değişir. Eğer kişi göbekliyse ön pens hiç koymayabilirsin der. Pens payın eğer çok az düşüyorsa. Şimdi kağıdımda yukarıdan aşağıya dümdüz bir çizgi çiziyorum. Çizginin boyutu etek boyuma göre olacak. Benim etek boyum kaç santim? altmış santim. altmış santime kadar burayı çizdim. Daha sonra buraya bir noktası yazıyorum ki işlem sırasına göre ilerlersem kalıbım kolay çıkar. İki noktası yazıyorum. İki noktasında kalça düşüklüğüm yirmi santim. yirmi santim alıp şuraya kalça düşüklüğüm kalça düşüklüğü ölçümü aldım. yirmi santim. Bir noktasından aşağıya yirmi santimi işaretledim. Şöyle yirmi santim. Daha sonra da etek boyumu aldım. Şuradan. Etek boyum kaçtı benim? altmış santim. İşaretimi aldım. Buraya da etek boyu yazalım. Unutmayalım. Bu aldığım ölçüye üç noktası diyorum. Sonra dört noktasını bulacağım. Kalçamın yarısı benim kaçtı? kırk sekiz. İki noktasından bu tarafa doğru kırk sekiz santimi buldum. Şöyle bir işaret aldım. Şöyle tekrar aldım. Birkaç tane böyle işaret alıyorum ki yardımcı çizgim oluyor bu benim. Kalıbım düzgün çıksın diye. Şöyle. Bu tarafa da aldım kırk sekizi. Şöyle. Çizip bunları birleştirdim. Şimdi kalça düşüklüğüm kaç santim? yirmi santimdi. Yukarıdan aşağı yirmi santim ölçtüm. Buradan aşağıya da bir çizgi aldım yirmi santim ki düzgün çizebileyim. Yardımcı ölçü diyoruz biz buna. Daha sonra buraya yerleştirdim. Yukarıdan aşağı yirmi santimden ve şurayı kırk sekiz santim şöyle tamamladım. kırk sekiz santim neydi? Benim kalçamın yarısı. Herkes kendi ölçüsüyle yapıyorsa kalça ölçüsünün yarısını alsın. Daha burayı çizdikten sonra bu kez de kırk sekizin yarısını bulacağım. kırk sekizin yarısı kaçtı? yirmi dört. Şimdi buradan böyle başlıyorum. Şöyle böyle bir çizgi. Şöyle de yazalım. Kalça. Sonra bunları numaralandıracağım. Burası kaçtı benim? üç numaram. Sonra ne yaptım? Kalçamın yarısını buldum. dört numara. Burası beş numara. Burası altı numara. Burası tam yarısını bulduğum yer yedi numara. Burası sekiz. Burası dokuz olsun. dokuz noktasından yukarı bir santim yukarı çıkacağım. Şöyle. Bulduğum yere on noktası diyorum. Şimdi bu on noktasından bir santim yukarı çıktım. Yan penslerimi belirleyeceğim. Benim yan pensim kaçtı? yedi santim. yedi santim ne yapmıştık? üç buçuk, üç buçuk yapmıştık. Yani dokuz noktasından on bulduğum on noktasından üç buçuk bu tarafa, üç buçuk bu tarafa çizeceğim. Toplamda yedi santim. Çizdim. Sonra rigamı şöyle koyacağım. Kalçamın yukarıdan üç buçuğunu tam şuraya koyuyorum bu noktaya. Buraya nereye geliyorsa. Şuradan. Nereye geliyorsa çiziyorum. Çizdikten sonra aynısını direkt bu tarafa çevireceğim ve bu tarafı da çizeceğim.
Kaydırmadan. Bu neydi? Benim yan pens. Şimdi burası arka ortası kalıbımın. Burası yan dikişler. Burası da ön ortası. Bir noktasıydı burası. Bir noktasından aşağıya bir santim iniyorum. Şu. Burayı bir santim indiğim yerden bulduğum şu on noktasına cetvelimi tutuyorum şöyle. Toplamda kaç santim geliyor benim? yirmi buçuk geliyor. Şurayı ölçüyorum. yirmi buçuğun da yarısını buluyorum. on nokta yirmi beş. Şöyle. Tam ortasını buldum. Şuradan buraya ölçtüm. Tam ortası burası. Kalça düşüklüğüne kadar bir çizgi çiziyorum. Burası. Bu benim arka pensim olacak. Arka pensim kaçtı benim burada? üç santimde. Burayı arka pensimi yerleştirirken şöyle yapıyorum. Tam üç santim ya. Bir buçuk bu tarafa çiziyorum, tutuyorum. Bir buçuk da bu tarafa alıyorum. Peki pens boyumu ayarlarken de burasını ölçüyorum buradan buraya. Kaçtı benim kalça düşüklüğüm? yirmi. yirmiyi bölüyorum. altı nokta üç. altı nokta üçü şurada işaretliyorum. Aşağıdan yukarı doğru. Şöyle altı nokta üç. Burası da pens boyum oldu. Pens boyumu şuradan tutuyorum. Böyle çiziyorum. Arka pensim hazır. Şimdi bel oyuntu, arka bel oyuntumu çizeceğim buradan. Şuraya geleceğim. Bel oyuntu. Rigayı bu şekilde tutuyorum. Şuraya. Buraya yerleştirdim. Ve bir santim aşağı inmiştim ya. Diğer tarafı da oraya yerleştirdim. Tamam. Arkam hazır. Şimdi ön beden pensini çizeceğiz. Ön beden pensi de çizerken şunu yapacağız. beş noktasıyla şurada aldığım pens yeri işaretimi ölçüyorum. yirmi geliyor. Bunu yirmiyi üçe bölüyorum.
altı nokta beş geliyor. Şuradan yirmi beş. Şuradan alıyorum. Çiz işaretliyorum. Ve kalça düşüklüğüne kadar bir çizgi çiziyorum. Çizdim. Ön pensim kaçtı? iki santim. iki santimi de buraya böleceğim. bir santim bu tarafa, bir santim bu tarafa yaptım. Pens boyumu alırken bunu üçe bölmüştük arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Şuraya. Burayı da sekiz santim standart bu ölçü. on santim de olabilir. Bu kişinin boyuna göre ayarlanır. Türk standartlarına göre sekiz santim ideal. sekiz santim yapıyoruz. Ön pensi. Daha sonra yine rigamı şu şekilde tutup bel oyuntumu burada oluşturuyorum. Tamam. Şuraya da bir bölü pardon şuraya bir bölü üç yazalım. beş noktasıyla burayı üçe bölüp bulduk pens payını. Unutmayalım. Şimdi keserken kağıdın burasını böyle kesiyorsunuz buradan. Şuradan kesiyorsunuz. Burayı kesiyorsunuz. Burayı da kesiyorsunuz. Burayı aşağıya kadar kesin. Burası arka kalsın, burası ön kalsın. Burayı da kesiyorsunuz. Pensiz ortasını. Burayı çizelim. Tamam. Kalıp bu.